Leyla İmret aslında P K K'nın yurt dışında nasıl çalıştığının en iyi örneklerinden biri. Leyla bin dokuz yüz seksen yedi yılında Cizre'de doğdu. doksan bir yılında P K K teröristi olan babası bir eylem esnasında güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildi. doksan altı yılında kendisi Bremen'deki akrabalarının yanına iltica etti. Biliyorsunuz klasik Foşik T C peşimde yardım edin olayıyla. Anında vize oturum alınarak Almanya'ya geçebiliyorsunuz bu durumda. Almanya'dan sınır dışı edilen aile olayında gerçeğini de biz anlatmıştık yine size hatırlarsanız. Gurbetçi dendi, Almanca aile olarak tanıtıldı fakat terör örgütü sempatizanı çıktı. Keza yine bizim ortaya çıkardığımız gri pasaport olayında da iltica eden P K K'lılara her türlü yardım sağlanıyordu. Bunların Almanya'da dernekleri, avukatları vesaire her şeyleri hazırdır. Öyle sizin gibi iki turist vizesi almak için bin dereden su getirmiyorlar. Almanya'da kuaför olan İmret, H D P ve Öcalan'ın çağrısıyla iki bin on üç yılında Türkiye'ye geldi. Biliyorsunuz Öcalan H D P vekillerinden birçoğunu yurt dışından getirtti. Bunun sebebi de özellikle Almanya'daki örgüt üyeleri çok daha rahat ve sıkı K C K eğitiminden geçiyor. Türkiye'de bu biraz daha zor. Üstelik Alman vatandaşlıkları da oldukları için kolayca geri kaçabiliyorlar sıkıntılı olduğu zaman. En iyi örneklerinden birisi mesela Feleknas Uca. Uca Irak kökenli ve Almanya'da yaşıyordu. Hatta burada Die Linke adlı sol partide siyaset yapıyordu. Bu parti tepeden tırnağa P K K sızmalarıyla dolu bu arada. Özellikle Almanya'da yaşayan Türklere müthiş baskı uyguluyorlar. Hatta Uca iki bin on ikide Atatürk Havaalanı'nda yakalandı. Yanında kaçak şekilde iki yüz elli paket vitamin B bir ilaçları taşıyordu. Açlık grevlerinden kalan kalıcı hasarları engellemek için kullanılır bu, bilmeyenleriniz için. Polis Koma Civaken Kürdistan yani K C K yöneticisi olduğunu tespit edip Almanya'ya deport etmişti kendisini. Çünkü Alman vatandaşı. Sonrası o da Öcalan'ın çağrısıyla Türkiye'ye geldi ve Haziran iki bin on beş Türkiye genel seçimlerinde Diyarbakır'da H D P listesinden milletvekili seçildi. Mecliste Türkçe bilmediği için Kürtçe yemin edeyim demişti. Hatırlarsanız bayağı gündem olmuştu. iki bin on yedi yılında Clara Zetkin ödülünü aldı. Garip gelmesin, ödülü veren organizasyonunu düzenleyen de yine solcu Die Linke Partisi. Keza Demirtaş ve Öcalan içinde birçok ödül kampanyası düzenleyen aynı sol parti. Yani çoğu H D P'li bu şekilde Almanya'ya kaçabiliyor. Polis adamı sorgulamaya geliyor. Adam Alman pasaportunu gösterip beni tutuklayamazsınız diyor. Tutuklarsa da bu sefer Almanya'daki yapı Erdoğan'ı eleştirdi diye hapse atılan Alman vatandaşı diye baskı yapıyor. Mesela bu olaydan çok var. En son iş adamı Mahmut Güneş Kürt diye hapse atıldı haberi çıktı. Sonra Alman basınına düştü. Ben de profillerine bir girip baktım bu kişinin. Facebook vesaire dahil. Burada tipik şekilde A N F yani P K K'nın haber ajansı paylaşılmış ve birçok paylaşımda Öcalan'dan önder diye bahsetmiş kendisi. Tabi Alman haberlerine düşünce öğrendik ki iş adamı dedikleri kişi pizza fırıncısıymış. Yani bir pizzacı da fırına pizza sürüyormuş. Adamın sosyal medyada P K K desteklerinin yanında bir de P K K eylemleri esnasında fotoğrafları bulunmuş. Tabi Alman basını bunu böyle değil de Erdoğan'ı eleştirdiği için hapse atılan Alman vatandaşı diye haber yaptı. Keza yine bu sol partideki P K K hücreleri propagandasına başladı. Bilindik hikaye. Bu sempatizanların listesi de kabarık bu arada. Sevim Dağdelen, Cansu Özdemir, Helin Evrim Zoma, Gibi. Biliyorsunuz Öcalan'ın talimatıyla özellikle kadınlardan seçiliyor bu siyaset yapacak kişiler. Zira Avrupa'da böyle daha modern bir imaj çiziliyor. Ortak noktaları hepsi vekil olarak P K K'nın yasağının kaldırılmasını için çalışılıyor. Yani terör listesinden çıkarılmasını istiyor. Bunun için medyada kuvvetliler. Mesela Türkiye hakkında her tartışma programında yer alıyorlar. Türkiye lehine yer alan kişi de genelde işte tek kişi oluyor. Böyle sakallı, erkek ve Almancası kötü biri seçiliyor. Bu da tesadüf değil çünkü Alman Devlet Televizyonu yönetiminde yurt dışı ve Türkiye sorumlusu eski politikacı Ali Ertan Toprak. O da P K K yasağının kaldırılması için çalışıyor. Kürt Toplumu Almanya Derneği'nin başkanıydı. Bu başkanlık esnasında basın açıklamalarıyla P K K yasağının kaldırılmasını talep etti devletten. Yani terör örgütü listesinden çıkarılmasını. Uzun yıllarda siyaset yaptı. Almanya'nın en önemli gazete, T V ve radyolarına içerik üretti. Alman Devlet Televizyonu'nda Almanya'daki azınlıkların temsilcisi seçildi. Evet, üç buçuk milyon Türk'ün yaşadığı Almanya'da devlet televizyonunda onların temsilcileri bir P K K'lı. Siyasete girişini de Cem Özdemir sağladı. Onun asistanlığını yaptı. Bunlarda şöyle bir sistem var. Bir başarılı yapılınca o başarılı kişi örgütten başkalarını da sokuyor sisteme. Bu şekilde böyle sayıları artıyor. Yani mesela siz birini seçip aranızdan siyasete sokuyorsunuz. Başarılı bir şekilde girdikten sonraki bu giriş esnasında kendini Türk olarak tanıtır. Çünkü Türklerin büyük bir oy oranı var ve işte kendini Türk olarak tanıttığın zaman Alman yetkililer de diyor ki ya baksana ülkedeki en büyük azınlığı temsil ediyor. Bu, alalım bunu diyor. Bu şekilde giriyorsun işte belediye meclisine, genel meclise, her yere girebiliyorsun. Ardından da yavaş yavaş senin adamlarını sokuyorsun içeri. Böyle çalışıyor bu sistem. Bu bahsedilen vekillerle mesela Can Dündar ve Erk Acarer'in arası pek iyi mesela. Oradan hatırlıyorsunuzdur bu isimleri. Helin Evrim Zoma adlı P K K sempatizanı vekil, MİT Almanya'da muhalifleri öldürecek ve bunun listesi var. Olayını çıkaran kişi. Olay da şöyle. Sosyal medyadan bunlara bir liste atılıyor ve hepinize sıra gelecek diyor. Böyle kurşun resimleri ve C C C yazılarıyla. Sonradan tabii bu listeler genişletiliyor. Herkes üzerine isim yazdırıp bakın T C benim de peşimde, ben çok önemliyim moduna giriyor. Bu arada bazen bunlara özelden mesaj atan ergenler oluyor. İşte silah fotosu atıp C C C temalı böyle. Arkadaşlar böyle saçmalık yapmayın. Onlar da biliyor sizin ergen olduğunuzu. Fakat bu fotoğrafları Alman kamuoyuna paylaşıp bakın JITEM beni Erdoğan'ı eleştirdim diye tehdit ediyor diyorlar. Evet, şaka değil, JITEM. <laughs> Helin de vekil olarak devlete soru önergesi veriyor ve bir liste olduğu söyleniyor. Bu doğru mu diyor. Alman devleti de bize liste ihbarları geldi ve biz bunu bir kontrol ediyoruz diyor. Yani tıpkı Helin'in yaptığı gibi birileri listeleri şikayet etmiş ve devlet bunu araştırıyor. Fakat bizim bu Helin bunu Alman devleti onayladı. MİT'in ölüm listeleri gerçek diye paylaşıyor. Erk Acarer ve Can Dündar bunu Türkçe'ye çevirip bakın işte liste onaylandı diyor. Halbuki Almanca bilen herkes o işin pek öyle olmadığını bilir. Bu uyarıyı ben yapınca da Erk beni blokladı. Dönelim bizim kuaföre. Öcalan'ın çağrısıyla iki bin on dört yerel seçimlerinde yüzde seksen üç oyla Cizre Belediye Başkanı seçildi. Hendek dönemi birçok P K K yapılanmasına da destek verdi. Deniz Yücel adlı Alman gazeteci de kendisini aklama haberleri yaptı. İşte P K K Stalin'den çöp toplama ayrımına nasıl geldi diye haberlerde Öcalan'ın mükemmel önderliğinden, P K K'nın A K P'yi bitirebilecek tek güç olduğundan falan bahsetti. Biliyorsunuz bu adam gayri resmi yollardan Irak'a P K K'ya gitti, röportajlar yaptı.
Geri gelince polis sorgulamak istedi fakat bu Alman konsolosluğuna sakladı kendini. Sonra işte kaçmaya çalışırken de enselendi. E birader MİT salak değil ya, sanki beklemiyor seni konsolosluğun dışında. Neyse hapis yattı, Almanya ayağa kalktı, Erdoğan vermem dedi. Almanya'da Erdoğan'ı eleştiren gazeteci gözaltına alındı haberleri yapıldı. İnsanlar salınsın diye sokaklara döküldü falan. O gazeteci bu gazeteci işte. Bizim kuaför yedi Ağustos iki bin on beşte A B D merkezli Vice News haber kanalına verdiği bir röportajda bir söz vardır. Barış olacaksa Cizre'den başlayacaktır ve savaş da olacaksa o da Cizre'den başlayacaktır. Türkiye'de bir iç savaş yürüttüğümüzü söyleyebiliriz ifadelerini kullandı. Hatta Hendek olaylarını destekledi. Yani belediye başkanı olarak baya baya bu işleri destekledi. Artık babasının tamamlayamadığı şeyi tamamlayacak ve Kürdistan'ı kuracaktı ya. Fakat olmadı bildiğiniz üzere. Bunun içinde tutuklandı ve ifadesi alındı. Sonra salındı. Yurt dışı yasağıyla salındı. Fakat yurt dışı yasağı falan sadece Türkler için geçerli. Bu Irak, oradan da Suriye'ye kaçtı. Oradan da Almanya'ya geri döndü. Zaten Almanya'da Die Linke Partisi kendisinin geri gelmesi için böyle organizasyonlar falan düzenlemişti. İşte Kürt olduğu için tutuklanan kadın diye haberleri falan yapıldı. Almanya'da acaba belediye başkanı olup da bulunduğum belediyeyi bağımsız Türk toprağı ilan etsem Alman devleti belediyeyi benim götüme sokmaz mı acaba? Bir düşündüm. Neyse, uzun lafın kısası. Bizim kuaför bugün H D P'nin Almanya sorumlusu. Film gibi hayatlar değil mi? Ne güzel. Diyorum ki ben de Trabzon belediye başkanı olsam Efe İzmir'i alsın, Ahmet Antalya'yı falan alsın. Böyle yavaştan yavaştan Bermuda şeytan üçgeni gibi ülkeyi ele geçirsek nasıl olur acaba? Ha bizim kuaför bu arada Ocak iki bin on sekizde Zeytin Dalı Harekatı'nı protesto amacıyla Birleşmiş Milletler'in Cenevre binası önünde açlık grevi yapan grupla yer aldı. Deniz Naki de buradaydı. Hatırlarsanız MİT beni öldürmek istedi falan diye gündem olan fakat Alman devleti hapse atınca susulan herif.